Bir diğer ilkemiz, genel ilkemiz kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili. İşlenme amacıyla sınırlı ve ölçülü olma ilkesi. Bu aslında bir önceki bahsettiğim ilkeyle paralellik gösteriyor. Ben bir kişisel veriyi hangi amaç için almışsam, toplamışsam, elde etmişsem, edinmişsem bu kişisel veriyi sadece bu beyan ettiğim, bu deklare ettiğim amaç kapsamında kullanmak ve işlemek durumundayım. Ve bununla sınırlı olarak kullanmak durumundayım. Genişletici bir yorumla belli bir amaç için aldığım bir kişisel veriyi başkaca faaliyetlerde, süreçlerde birbirine benzeterek, kıyaslayarak kullanmam hukuken çok doğru değil. Özellikle uygulamada bir takım aydınlatma metinlerinde bunu görüyoruz. Çok genel ifadelerle bahsediyorlar. Aslında burada yapmak istedikleri, amaçladıkları şey öyle bir şey söyleyelim ki aydınlatma metnimizde. Pratik olarak da bizim hem şu anda yaptığımız süreçleri hem de ileride yapmayı düşündüğümüz, yapabileceğimiz, içine girebileceğimiz bütün süreçleri kapsayan bir şey olsun. Dolayısıyla mümkün mertebe aydınlatma metinlerimizi revize etmek durumunda kalmayalım. Kişilerle tekrar tekrar karşı karşıya gelmek ve aydınlatma yapmak için muhatap olmak durumunda kalmayalım. Aslında temiz temiz baştan biz bu süreci tamamlamış olalım gibi bir düşünceden kaynaklanıyor bu. Fakat tabii ki böyle bir aydınlatmanın hukuka uygun olarak kabul edilmesi mümkün değil. Zira aydınlatmanın amacı gerçek durumu yansıtması. Sadece bir prosedürü yerine getirmekten çok aslında ötede bir şey. Belki bizim ülkemizde yasalar, mevzuatlar genellikle ilgililerinin, sorumlularının üzerine yük gibi bindiği için genellikle sorumluluk ve yükümlülük bazında bunlar değerlendiriliyor ama aslında aynı zamanda özellikle Kişisel Verileri Koruma Kanunu özelinde bir takım yükümlülüklerden bahsettiğimiz gibi tabii ki haklardan da bahsediyoruz. Burada korumaya çalıştığımız hak kişilerin özel hayatının gizliliği, kişilerin verilerinin mahremiyetinin sağlanması ve aslında günümüzde teknolojinin de ilerlemesiyle korkunç bir boyuta gelmiş olan bu veri paylaşımını bir şekilde hukuki sınırlar içerisine sokup sınırlandırmak ve belli bir çerçeve altına almak. Dolayısıyla burada amaçlarımızı belirlemek, amaçlarımızı baştan belirlemek, bu amaçlar her neyse gerçek duruma uygun şekilde veri sahiplerini bunlarla ilgili bilgilendirmek çok çok önemli. Zira siz de sadece bir şirketin çalışanları veya belli departmanlarında görev yapan kişiler olmanızdan ötede bu kimliğinizin dışında bir de bireyler olarak, vatandaşlar olarak kendi açınızdan baktığınızda hangi amaçla olduğunu bilmeksizin birçok verinizin pek çok şirketin elinde veya pek çok veri sorumlusunun elinde, şirket veya birey fark etmeksizin olmasını Ve bunlarla ilgili böyle bir türlü net bir bilgiye sahip olamamayı istemezsiniz. Şahsen ben de istemem. Tabii ki bilmek isterim. Çünkü kişisel verilerimiz üzerinde bizim tasarruf edebileceğimiz, aslında bizim yönetebileceğimiz veriler. Dolayısıyla bunlar üzerindeki haklarımız, yükümlülüklerimiz ve haklarımız son derece önemli.